Ne yaptın? Yemek ne? Yemek ne yaptın?
Bir şey yapmadım bugün yemek.
Bir şey yapmadın mı?
Evet.
Dünden kalan pilav.
Hı hı.
Başka yemek yok mu?
Evde başka bir şey mi var? Hiçbir şey yok yemeklik. Pazar vardı bugün, hiçbir şey alamadım.
Çalsaydın.
Bundan sonra öyle yapacağız herhalde artık.
Tamam dur, aklımda şey yok ya, tamam mı?
Ne yok?
Yok yani şu an. Biraz dinleneyim. Olmaz mı? Ne yapayım? Sanki ben param vardı vermiyorum sanki.
O zaman bir şey demeyeceksin. Ne varsa yiyeceksin. Sanki her gün 100 çeşit şey alıyorsun da ben yemek yapmıyorum burada. Getirdin mi eve tavukları, bonfileleri, pirzolaları getirdin de yapmadık sanki.
Tamam ben bir şey demiyorum tamam.
Ne para var, ne yemeklik bir şey var, ne bir bakliyat aldığın var. Gerçekten yazıklar olsun. Bir sen çalışıyorsun değil mi?
Tamam bak sana ne diyorum?
Bir susalım.
Ben sana ne diyorum? İşten çıktım diyorum.
Hı?
Ben sana ne dedim? İşten çıktım dedim.
Niye çıktın işten? Bakayım ben çalışırım senin yerine de. Sen otur evde, tamam mı? Ev temizle, yemekleri de yap. Ben çalışır, ekmek getiririm bu eve. Hiçbir şey yaptığın yok zaten. 3 gün oldu daha işe başlayalı ya.
Ne yapayım? Zor değil mi?
Mecbursun çalışmaya.
Mecbur olan ben işte çalışmaya mecburum.
Para kazanman zorundasın.
O işte çalışmaya mecbur değil. Ederim bugün ilk defa şu an oturuyorum. Onda da kavga ediyoruz. Ben bunu sokağa atsam buna bir tane kedi yanaşmaz lan.
Git çöpten ye o zaman.
Ha.
Annen yapsın sana yemek falan yapmıyorum bundan sonra. Hiçbir şey, hiçbir şey dahi yapmıyorum. Tabii akşama kadar bir gram bir şey yaparsam da bana da patla demesinler.
Oturuyorsun. Ben bu eve gelirim ekmek getiririm diyorsun.
Senden çok getiririm oğlum şerefsizim.
Değil, senin baban 10 sene Almanya'da çalışmadı mı? Sen babanı gördün mü hiç?
Çalıştı da geldi ev aldı bize. Oturdu baktı. Sen ne yaptın?
Aslında ben
35 yaşına geldin daha bir iş sahibi bile olamadın ya. Daha kendi boğazına bakamıyor bir de çocuğa bakacak. İyi ki de senden çocuğum olmamış.
buna bakarım.
Çalışmadık ne oldu? Al.
Açlıktan ölüyoruz burada.
Sanki çalışsan ne iş yapacaksın? <laughs> Kendini beslersin açıkçası. Bunu ben yapsam ben de yemem. Buralar.
Kendin yap o zaman beğenmiyorsan. Niye?
Kendim nasıl yapayım? Gece sabahtan akşama kadar evde oturan bir insan var.
15 sene
Bu insan senin hayat partneri. Tamam, pazara gidememiş olabilirsin ama sana ben 150 TL bıraktım. 150 TL.
150 TL ile ne alıyor lan söyle. Sen hayatında hiç pazara gitmedin tabii değil mi? En son 15 yaşındayken gittin değil mi?
Gitsin.
Hala da 15 yaşında gibisin zaten. <laughs> 150 liraymış. 150 lirayla. Sen git bir iki tencere yemek yap da göreyim ben seni 150 lirayla.
Yumurtamı kırarım. Ben sana her hafta 150 TL versem bu eve amına koyayım kaç giriyor?
Diyorsun bu sefer de her gün yumurta mı yiyeceğim diyorsun.
600 TL eve. Senin aldığın şey ne? Ekmek. Kuru pilav. 10 gram pilav.
Meyve sebze fiyatlarından haberlerim var.
Üzgünüm Fatma Hanım. Çalışmakla meşgul olduğum için.
Lan nereden düştüm ben bu adama ya?
<laughs> Gelmeden de ben geldim ne içtim? Kaç senelik dostum Mehmet'le 3 tane bira içtik. Özür dilerim. Ayda bir kere keyif yapma hakkım var.
Adama bak zengin ya anasını satayım.
Ayda bir kere keyif.
Ben niye içmiyorum oğlum burada? Ben niye içmiyorum? Adam mahcup olmasın millete karşı. Anasına babasına el aleme karşı. Adam gitsin dışarılarda sürtsün. İçki içsin mal mal.
Fatma Hanım. Nerede bu kız ya? İşe yaramaz Fatma. Neredesin?
Bu hayattan bıktım ve sadece gitmek istiyorum. Her şeyi kaybettim. Sana olan sevgimi ve ilgimi. Özür dilerim.